Selamünaleyküm.
Assalamu aleyküm.
<laughs> Selamünaleyküm. Biz Türkiye'den geldik. Bayram mübarek inşallah. Kardeşimizsiniz. Buyurun kabul edin. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlet. Türk milleti de büyük bir millet malumunuz. Dünyanın dört bir tarafındaki mazlum coğrafyalara, kardeşlerimize, yardıma muhtaç olan milletlere her daim elini uzatmaktan çekinmiyor. Çünkü bizim insanımız yardımlaşmayı çok seviyor. Diyanet Vakfı da her Kurban Bayramı'nda vatandaşların bağışlarını alarak dünyanın dört bir tarafında değerlendiriyor. Bu yaptığı çalışmalarda da şahitlik tutulmasını istiyor. İşte biz gönüllüler bu sebeple Diyanet Vakfı'nın organizasyonlarına, dünyanın dört bir tarafındaki organizasyonlarına katılıyoruz. Dağıtımlarda evlere ziyaret yapıyoruz, kesiminde nezaret ediyoruz, hayvan tespitinde nezaret yapıyoruz. Velhasıl gönül rahatlığıyla bu bağışları gerçekleştirebilirsiniz.
Daha önce Tanzanya ve Uganda'da gerçekleşen kesim faaliyetlerinde bulundum. Bugün de soydaşlarımızla birlikte ata vatanımızdayız ve buradaki kardeşlerimize kurban etini ulaştırmak, ülkemizdeki kurban bağışlarının sağlıklı bir şekilde yerine ulaşması için, sağlıklı bir şekilde dağıtılması için, doğru hayvanların İslami usullere göre kesilmelerinin sağlanması için hem burada gözlem faaliyetini hem de dağıtım ve kesim faaliyetlerinde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hayırseverlerin bu emekleri gerçekten burada gönül coğrafyamızda bütün ülkelerde de olduğu gibi Kazakistan'da da Türkiye'nin imajına, Türkiye'nin bu düşüncesine çok büyük bir katkı sağlıyor. Ve bu aslında ülkelerin, insanlarının, halklarının da gönül birliği içinde geleceğe bakmalarını getirecek inşallah.